Mehmet'im niye böyle yapıyorsun? Niye üzüyorsun beni?
Benim için niye üzülüyorsunuz ki validem? Benim sizin gözünüze zerre kadar kıymetim yok. Hele Osman'ın yanında hiç.
O nasıl söz öyle aslanım? Benim için bütün evlatlarım bir. Hepinizi çok seviyorum.
Sevmiyorsunuz beni validem. Kabul edin. Varsa yoksa Osman. Gözünüz hep onu arıyor. Size göre hep o üstün. Derslerde en başarılı o. En iyi ok atan o. En iyi kılıç kullanan o. Hatta sizi bile benden çok seviyor, öyle değil mi? Sanki farklı anadan olan o değil de benmişim gibi.
Siz de onlar gibi düşünüyorsunuz değil mi? Bütün bu kara kışın, kıyametin sebebi benim. Rabbim kardeşime kıydığım için beni cezalandırıyor değil mi? Peki siz? Sizin hiç suçunuz yok mu? Gizli divanlar kurup devleti idare etmek uğruna kardeşimi önüme siz atmadınız mı? Bilin ki bu günah benden çok size ait. Bana başka bir yol bırakmadınız validem.
Ben senin validen değilim artık. Sen benim oğlum değilsin. Seçtiğin yolda yalnız yürüyeceksin. Bil ki hareme kapattığın evlatlarıma da dokunursan, onlara da Mehmet'imle aynı akıbeti reva görürsen, kimseye bırakmam, ben alırım canını.
Affet beni baba. Verdiğim sözü tutamadığım için bağışla.
Sultanım.
Ambarlarımız giderek boşalıyor sultanım. Erzağımız tükenmek üzere.
Böyle giderse ne kadar dayanırız bilmiyorum. Herkes bir kuru ekmeğe muhtaç halde.
Son lokmamıza kadar paylaşacağız. Allah yardımcımız olsun.
Sultanım, Kösem sultanım. Ne olur yardım edin. Siz çaresizlere derman olursunuz sultanım.
Söyle hatun.
Çocuğum, kundaktaki evladım açlıktan, soğuktan ölüyor sultanım. Ne olur yardım edin. Sizin elleriniz efsunlu derler sultanım. Kurtarın evladım.
Heyecan, şifahaneye götürün, hekimler ilgilensin.
Gel hatun benimle.
İyileşecek değil mi sultanım? Kurtaracaksınız değil mi onu?
İnşallah.
Allah razı olsun.
Eski sarayın ambarlarını da açın. Vakit kaybetmeden ihtiyaç sahiplerine dağıtılsın.
Emredersiniz sultanım. Lakin Safiye Sultan, Halime Sultan'ın pek hoşuna gitmeyecektir bu.
Ne halleri varsa görsünler Meleki.
Sultanım, Vezir-i Azam Ohrili Hüseyin Paşa gelmişler. Huzura kabul isterler.
Siz devam edin.
Sultanım,
Hüseyin Paşa, evlatlarım nasıl? Malumat alabildin mi?
çok şükür hepsinin sıhhati yerinde. Endişe edecek bir vaziyet yok.
Oh, çok şükür. Başka?
Hazırlıklar sekteye uğrasa da Sultan Osman bu kararından vazgeçmiş değil. Kış bitince Lehistan seferine çıkacaklar.
Kış bitmeyecek paşam. Ta ki Sultan Osman tahttan inene dek.
İnşallah. Bu arada sultanım, aradığınız saati yakaladık. O hain burada sultanım.
Geceleri rahat uyuyabiliyor musun Taşköprülüzade Efendi?
Sultanım, bağışlayın. Ben hiç böyle...
Ben uyuyamıyorum. Oğlumun sesi geliyor kulaklarıma. Senin yüzünden kaybettim evladımı. Sultan Osman senin verdiğin fetvayla kıydı Mehmet'ime.
İnanın benim hiçbir kabahatim yok sultanım. Hoca Ömer Efendi tehdit etti beni. Öldüreceklerdi. Mecbur kaldım. Affınıza sığınıyorum sultanım.
Sıra Ömer Efendi'ye de gelecek. Safiye'ye, Halime'ye, Dilruba'ya, Davut'a ve dahi Süleyman denen o köpeğe. Hepsi yaptıklarının bedelini misliyle ödeyecek. Lakin evvela sen.
Sen ne yaptığını sanıyorsun Kösem? Kara kış ne kadar sürecek belli değilken ambarları açtırmışsın. Kapı halkı ne yiyecek ne içecek.
Kızın da sen de açlıktan ölmeyeceksiniz, merak etme.
Rahmetli evladının başına gelenler için bizi itham ediyorsun. Lakin oğlumu tahttan indirip Sultan Osman'a kendi evladını teslim eden sensin. Kendi kazdığın kuyuya kendin düştün. Bu yüzden beni tehdit etme.
Bana lüzum yok zaten. Safiye Sultan her şeyi halledecek. Sizinle işi bitince icabınıza bakacak.
Bu ne demek şimdi?
Öğrenmek istiyorsan dinle Halime.
Safiye Sultan'la işbirliği yaptığın falan yok Kösem. Ben o hatayı bir kere yaptım. Neticeleri malum.
Aklınca onu kullandığını zannediyorsun. Lakin o seni kullanıyor.
Ne söylemeye çalışıyorsun?
Kandırıyor seni. Şehzadem Mustafa için değil, kendi oğlu için çalışıyor. İskender için.
Bu mümkün değil. İskender öleli yıllar oluyor Kösem.
Ben de öyle zannediyordum, lakin değilmiş. Zülfikar Paşa kıyamamış ona. Bilirsin o yetiştirmişti İskender'i. Safiye Sultan bunu öğrenince onu saklamış. Nerede, ne yapıyor hiçbir şey bilmiyoruz.
Ispatın var mı?
Halime inanıp inanmamak sana kalmış. Lakin şunu unutma. Safiye Sultan muvaffak olursa bu hepimizin sonu olur. Gel.
Sultanım.
Hacı Ağa geldin demek.
Geldim sultanım. Emrinizi yolda aldım lakin yollar fena. Ancak gelebildim. İnşallah hünkârımız bir şey demez. Kalmama müsaade ederler.
Artık dedikleri umurumda mı sanıyorsun? Sana burada ihtiyacım var.
Şeref duyarım. Sultanım, bu arada başımız sağ olsun. Şehzademiz için öyle üzüldüm ki hala inanamıyorum. Mekanı cennet olsun.
Amin.
Süt kaynattım sultanım. İçiniz ısınır.
Sağ ol. Cennet elimden geleni yaptım diyor. Lakin çok geç haber verdi.
Ömer Efendi ile nikah kıydığı gün söylemiştim sultanım. İkisinden de kurtulmalıydık.
Evlatlarımın emniyeti için haremde cennete ihtiyacımız var. Bizim için asıl büyük tehdit Safiye Sultan. İlk fırsatta Şehzade İskender'i tahta çıkaracak.
Şehzade Mustafa demek istediniz herhalde.
İskender yaşıyor Hacı Ağa.
Nasıl olur?
Osman'dan gizledim. Safiye Sultan öğrenirse inkar eder. Tedbir alır. Zaten gizliyor oğlunu. Bir daha asla ulaşamayız.
Sultanım, peki ne yapacağız o vakit?
Onları hiç beklemedikleri bir yerden, hiç beklemedikleri bir anda vuracağım.
Bunca yıl İskender'in yaşadığını nasıl saklayabilmişler aklım almıyor.
Safiye Sultan İskender'den haberdar olduğumuzu asla bilmemeli. Yoksa onu kaçırır, bir daha izine rastlayamayız.
Merak etme. Bizden başka hiç kimse bilmeyecek. Peki nerede saklıyormuş İskender'i?
Her yerde arıyoruz. Lakin izine rastlayamadık. Safiye Sultan oldukça dikkatli. Hangi delikteyse bulup çıkaracağız.
Davut Paşa da arayacak. Yapabileceğimiz başka bir şey varsa söyle.
Bekleyeceğiz. Sultan Osman sefere çıkacak. O payitahttan ayrılır ayrılmaz harekete geçeceğiz.
Nikahın teamüllere aykırı olduğunu anlattım sultanım. Zinhar hoş karşılanmaz dedim. Lakin Sultan Osman rızama ilaven nikah kıydılar.
Osman artık hiç kimseyi dinlemiyor Esat Efendi. Ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum. Sanki herkesi kendine düşman etmeye çabalıyor. Bu gidişin sonunu iyi görmüyorum.
Öyle sultanım. Ulema huzursuz. Şimdiden çatlak sesler yükselmeye başladı. Hünkârımız farkında değiller lakin ateşle oynuyorlar.
Demek ki yanmayı göze almış. Madem hünkârımız böyle münasip görüyor, o vakit neticelerine de katlanacak.
Korkma. Maalesef seninle konuşmanın başka bir yolu yoktu.
Bu ne cüret? Bir lafımla alırlar canını.
Evet. Buradan sağ çıkamam. Lakin senin canını almadan hiç kimse öldüremez beni.
Canından daha mühim olan neymiş merak ettim doğrusu.
Sensin. Kösem. Başıma ne geldiyse senin yüzünden geldi. Hiçbir suçum yokken beni ölüme gönderdin. Kendin ve evlatların için bir tehdit olarak gördün beni. Şimdi ne oldu? Uğruna savaştığın her şeyi tek tek kaybediyorsun. Ve ben yaşadığım müddetçe de kaybetmeye devam edeceksin Kösem.
Bu yüzden alacağım canını zaten.
Er ya da geç o tahta çıkacağım Kösem. İşte o vakit evlatlarını idam edeceğim. Ve sen yapayalnız kalacaksın.
Kim bilir? Belki bir gün her şeye sahip olabilirsin. Taht, saltanat senin olabilir. Lakin bana asla sahip olamayacaksın İskender. Hala aklım almıyor. İskender karşıma çıkıp öyle laflar ediyor ki yenilir yutulur gibi değil.
Canına susamış belli ki.
Gel.
Sultanım, Dilruba Sultan haber yolladı. Safiye Sultan'ı derdest etmişler.
Âlâ. Nihayet talih bizden yana dönüyor. İskender'in yerini öğrenelim. İkisinin de icabına bakacağız.
Safiye Sultan tek kelime dahi etmedi. İskender'in yeri hala meçhul.
Tam tahmin ettiğim gibi. İskender Safiye Sultan'ın tek umudu. Mevzu bahis oğlunun hayatı olunca tereddüt etmeden canından dahi vazgeçer.
Peki şimdi ne yapacağız?
Sultanım, haber verseydim.
Çekil kenara, vallahi alırım ayağımın altına.
İstediğini elde edemedin Kösem. Planların suya düştü. Bize bir kez daha evlat acısı çektirmene izin vermedik. İskender gitti. Asla ulaşamayacaksın şehzademize. Sen kendini herkesin, her şeyin üstünde belledin. Oysa bizim yanımızda bir hiçsin. Sahip olduğumuz kudrete asla erişemeyeceksin. Bunu herkes görüyor. Etrafında kim varsa sana sırt çevirdi. Osman, Cennet, Zülfikar.
Zülfikar.
Ta kendisi. Asla yıkılmaz dediğin duvar yıkıldı Kösem. Zülfikar sana ihanet etti. İskender'i o kaçırdı.
Yanılıyorsun. Zülfikar bana hiçbir vakit ihanet etmedi. Etmez. En başından beri benim yanımdaydı. Bir oyun oynadık beraber. Sen kendi ellerinle evladını ölüme gönderdin.
Sen olmasaydın bu işin altından kalkamazdık Zülfikar. Varlığınla güç verdin.
Ben yarım kalan vazifemi tamamladım sadece.
Şimdi sıra Sultan Osman'da. Seferden döner dönmez tahttan indireceğiz.
Halime Sultan ve Safiye Sultan'a karşı yanınızdaydım. Doğru olan buydu zira. Lakin Sultan Osman başka. Kendisi bana rahmetli hünkârımız Sultan Ahmet Han'ın emanetidir. Diğer çocukların olduğu gibi onu da korumaya yemin ettim ben. O yüzden sultanım vazgeçin. Vazgeçin. Yoksa karşınızda beni bulursunuz.